Not So Human serimizin yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Son bölümde neler olmuştu hızlı bir şekilde hatırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi artık bir bebeğimiz var ve kızımızın adı Lilith. Kendisi aslında bir vampir ve bir hayalet, yani anne baba vampir ve hayalet ve kendisi de vampir oldu. Aynı zamanda zaten hayalet geni de taşıyor. Özellikle infant kısmından başlatmak istedim ve kamera dışında düzenledim. Çünkü bu formunda bizim görmemiz, yani bizim yanımızda olması bizim için gerçekten daha iyi oldu. Bu bölüm neler yapacağız hemen ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kızımızın bebeğiyle bayağı bir ilgilenmesi lazım. Çünkü artık yani olağan dışı bir durumda bir ghost'tan hamile kaldık. İkinci sefere hamile kaldık. Sonrasında bebeğimiz doğdu. Bu bebek bizim için önemli çünkü diğer bebeğimizi biliyorsunuz ki kaybettik. Zaten ben özellikle de kaybettiğimiz için onun mezarını evimize yakın bir yerde yerleştirdim. Bunların dışında önceki bölümde birkaç bir şey daha olmuştu. Bir kere artık bizim tekrar tedaviyi bulup vampirlikten dönüşmemiz gerekiyor. Çünkü bize Shelby böyle söyledi. Farklı bir okült olmamız gerekiyor ama öncelikle insan formuna dönüşeceğiz. Bunun için de tabii ki de vampir tedavisini bulmamız lazım. Şimdi bunu zaten biliyoruz. Yani Eris'in annesi de daha önce başına bu tarz bir şey gelmişti ve sonrasında insan formuna dönmüştü. Fakat şöyle yapacağız. Bu arada gel bakalım Lilith'in hemen bir altını değiştirelim. Bence Lilith ismi ona <laughs> gerçekten çok yakıştı. Çok uzun ve yorucu bir gün oldu diyor. Uyumam lazım. Tamam, o zaman iyi geceler öpücüğü verelim. İyi geceler Lilith'ciğim. Altını da değiştirmemize gerek yok. Uyuyabilirsin. Çok tatlı bir kız olmadı mı ya? Bakar mısınız? Çok tehlikeli. <laughs> Oldukça tehlikeli bir kız. Şimdi burada iki tane mezar var. Biz şimdiye kadar 3 kişinin aslında ölümünü gördük. Yani bunlardan bir tanesi bizim doğmamış çocuğumuz. Evet, bunlardan görmüş olduğunuz gibi doğmamış çocuğumuzun mezarı burada. Çünkü ilk bebeğimizdi ve kaybettik. Düşük yaptık. O yüzden mezarını buraya yerleştirdim. Bir de burada biz vampir olduktan sonra yani istemeyerek birini öldürdük ve onun mezarını da buraya yerleştirdim. Yani birilerini öldürdüğümüz süre, evet, bunu yapacağız. Yani buraya gelip ne yapacağız? Tabii ki de mezarlarını buraya getireceğiz. Bunları toplayalım çünkü vampir tedavisi için, yani o şeyi bulacağız ya. Vampir tedavisini bulacağız ya, bu karışıma ihtiyacımız var. O yüzden işte sarımsaktır, sonra plazma meyvesidir. Bir de başka bir şey daha vardı. Neydi onun adı? Wolffang miydi? Ha bu hayır, bu çiçek. Tamam, bunların hepsini topluyorsun. Bunları topla. Sonra evimizde üst katta fatura mı geldi? Şu an ödeyemem fatura. Sonra bunu hemen topluyorsun.
Evet, bunları alalım. Şimdilik bunlarla uğraşıyoruz. Çünkü tedaviye ihtiyacımız var. Tedavi için yapmamız gereken şeyler vampirlikte ilerlemek. Yani master olma yolunda ilerleyeceğiz ki zaten bir süredir zaten kitap falan da okuyor. Yani kızımız bir süredir vampir. Onun dışında bazı şeylere ihtiyaç... Oo! Buraya birileri gelmiş. Her şeyi bozmuşlar. Ve para veremem yani. Paraya ihtiyacım var. Hayır. Kesin hayalet geldi var ya. Keşke Bonehilda'yı çağırsaydım. Bonehilda gel. Gelsin de bize yardım etsin temizlikte. Dur şunu temizleme. Ya bir sürü işimiz var evde. Bunlarla uğraşıyoruz. Tamam, Bonehilda'yı çağıralım, bize temizlikte yardım etsin. Bir de önceki bölümde ailemiz gelmişti biliyorsunuz ki. Yani biz onlarla zaten aramız bozuk. Ve mesela Ursula ile aramız bozuk. Ursula'nın evimizde olması çok saçma. Tabii ki de Ursula'nın yaşadığı bazı şeyler Eris'i de etkiliyor. Onun dışında diğer herkesin eve doluşması ama bizim vampir olmamız, her şey o <laughs> kadar karıştı ki önceki bölümde. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Açıklama kısmına bırakacağım. Evi bir temizlememiz gerekiyordu ya. Herkes bir evden gitsin diye çabaladım <laughs> yani. Hani bunu söylemeden edemeyeceğim. Caleb, o date mi? <gasps> Wow. Ama ya üzgünüm ama gidemem. Ve biz Edward'dan kurtulduk bu arada. Çünkü Edward Shelby ile yani çocuğu olacak. Neyse ki ondan kurtulduk, çok mutluyum. Shelby'yi hamile bırakmış da. Bonehilda da evi temizliyor musun Bonehilda? Ha, Bonehilda çocuğumuzla. Ha, alt kat temiz. Evet. Ha, güzel, bir şeyin daha kilidini açmış çocuğum, evladım. Bonehilda'cığım yardım edecek misin acaba temizlikte? Woohoo part... Hayır, <laughs> tabii ki de. Zaten bir hayaletle woohoo yaptık, bir de şimdi iskeletle mi? Dur, vampirlikte değil de onu sonra yapacağım. Biz bir kitap yazıyorduk. Hatta bir tane kitap yazmıştık diye hatırlıyorum ve bizim 5 tane kitap yazmamız lazım. Neyse, bir tane kitap yazıyormuşuz ve yarımmış. Onu devam edeyim. Bu şeyleri topladık mı acaba? Kaç tane var? 4 mü? Hayır, 4 yetmez ki. 4'ten daha fazla olması lazım. Birazcık çocuğum oradan kalkmaya çalışıyor da. Lilith'i buraya bırakır mısın Eris? Flirty mi? Hayır. Bonehilda. Bunu bize yapamaz. <laughs> Bonehilda, biz senin Arkadaşınız Bonehilda. Lütfen bize flörtleşme. Resmen artık bir ana olduk ya. Vampir bir anne. Ve çocuğumuz da vampir. Hatta bizim 3 farklı okült bebeğimizin olması gerekiyor. Ve bunlardan bir tanesi şu an için vampir hayalet. İşte vampir oldu. Yani çabalıyor çocuğum. Şu an çocuğum çabalıyor. Pekala, ona birazcık yardım mı etsen? Hani Bonehilda bak yuvarlan. <laughs> Yerim seni ya. Yuvarlanıyor kendi kendine. Hadi hadi kızım, başarabilirsin. Evet. Aferin sana. Çok tatlısın. Ama annenin çok fazla işi var. Seni buraya bırakalım. Şimdi dışarıda güneş de var. Ancak şunlar nedir acaba? Yok, buna artık ihtiyacım yok ya. Ondan bayağı bir topladım. Benim plazma meyvesine ihtiyacım var da. Şimdi evde zaten ağaç var. Onu topladım ancak daha fazlası gerekiyor. Neredeydi ya? Bir yerde plazma şeyi vardı. Şimdi ben bunu nasıl bulacağım? Harika. Ha dur, burada vardı sanki. Evet evet evet, bu. Tamam, güzel. Buraya uçuyorsun ve bunu topluyorsun. Evet, ne var ne yoksa hepsini topla. Yanmadan. Ha iyi. Tamam, bunu hallettik. Kaç tane oldu? 7 mi? <laughs> Daha fazla beklemiştim. Bu nedir? İyi, hadi bunu da al. Belki lazım olur. Yani evimizde var ama olsun. Sadece bir tane plazma meyvesi o olamaz diye düşünüyorum. Şurada bir şey daha olması lazım da. Şöyle bir bakacağım, bulacağım. Ah! Oo, çok küçük bir yerde. Bunu da alıyorum. Evet, hadi bakalım. Gel bakalım kızım. Süper. Peki şimdi kaç tane oldu? Yes, süper. 10 tane. 10 tane plazma meyvesi, 10 tane sarımsak ve 10 tane de diğer bitkiden olması lazım. Sanırım bunları tamamladık. Kütüphaneye gitmek istiyorum. Kütüphanede hem araştırma yapacağım. Vampirlikle alakalı kitaplar okumamız lazım. Hem de bir tane daha kitaba başlamak istiyorum. O yüzden Britechster'daki kütüphaneye gidelim. Daha önce de buraya gelmiştik. Aynen, hadi kimseyi almadan direkt biz gidelim. Çünkü bayağı bir araştırma yapacağız. Bol bol kitap okuyacağız vampirlerle alakalı. Evet, biz geldik. Bu adam kim yahu? <laughs> Bu adamın böyle belirmesi. Ondan. Oo, onu dönüştürebiliyoruz. Vampirlikten dönüşmeden önce yapmak istiyorum. Belki birini dönüştürebiliriz. Neyse. Öncelikle bence üst kata gelelim. Hazır burada pek fazla kimse yokken. Gel bakalım buraya.
Ve buradan vampirlikle alakalı bir araştırma yapacağız. Bir tane kitap almışım, okumuşum. Şunu da al. Ve tekrar buradan ikincisi. Bunları bir okuyalım. Writing'de ilerlemem lazım. Çocuklarla ilgili bir kitap yazmaya başla. Belki Lilith'in hayatıyla ilgili olabilir. Ya da kendi çocukluğu. Şimdi çocuklarla ilgili kitap olunca şimdi hayaletli falan bilemedim. <laughs> Hayalet. Aa, hayalet bebek değil de Casper yapalım. Yani çok böyle korku dolu olmayan ama bir yandan da vampirler ve hayaletlerden bahseden bir kitap olsun. Tamam, bunu da Casper yaptık ya. Neyse, bir sonrakine artık vampirlerle ilgili bir şey yazarız. Hayır, açmayacağım. Şimdi bunu birazcık yazmaya başlayalım. Belki bu çok uzun sürecek. Daha sonrasında bu kitabı okuruz ve sonrasında bunu okuruz. Onun dışında zaten yapacak başka bir şeyimiz yok. Bir tane de şöyle bir kan şey yapalım, içelim. Zaten büyük ihtimalle susuzluğumuz evet ufaktan böyle bir azalmaya başlamış ama bunu bir tamamlayalım yani bayağı bir ilerlesin kızımız. Önceki bölümde yorumlarda şey vardı, hani cadı olmasını isteyen, Eris'in cadı olmasını isteyen izleyicilerim vardı. Zaten bizim 2 ya da 3 farklı okült olmamız gerekiyordu ama 2 de olabilir. Onu şu an hatırlamıyorum. Ve ikinci olarak evet cadı olabiliriz. Ancak bunu bir hikaye olarak sizlere aktarmak istiyorum. Hikayeleştirmeye çalışacağım ve bunun için tabii ayrı bir şey hazırlamam lazım. Kısa bir film şeklinde yapmam gerekiyor. Anneciyle konuşma da dur. Yeter o kadar. O kalsın. Biz kitapları okuyalım. Bak bir kitabı orada bitirdi bile. Tamam, diğer kitabı da artık burada okursun. Bu arada Vlad'ı bayağıdır görmüyorum. Grim'i de bayağıdır görmüyorum. Grim'e bir mesaj at. Ve Vladius neredesin? Vladius'la da chatleşelim. Eve gidince çağırırız. Bugün kütüphane bayağı sakin. Yalnızca üst katta bir kız vardı. Küçük bir kız, o kadar. Shelby ile de chatleşelim. En son Shelby hamileydi. Edward'dan. <laughs> Edward'dan hamile olması çok iyi. İyi, bugün bayağı telefonda birileriyle konuştuk. Tekrar yukarı çıkıp bilgisayardan araştırmalar yapacağım. Artık yani şu şeyi fullleyelim de. Şimdi saat kaç? 7'ymiş. Yani ben geceye kadar falan burada takılacağım sanırım. Tamam, birazcık daha araştırma yapalım ve diğer almadığım kitap vardı ya, dur ben onu da alayım. Kitapların seviyesi arttıkça fiyatı da bayağı bir arttı. <laughs> Evet, yeni bir şey daha keşfettik. Harika. Vampirlikte güçlenmenin özelliklerini artık daha da iyi biliyoruz. Sadece bunu çok fazla kullanmak istemedik. Oo, bayağı akşam olmuş. Neyse, dışarıda okuyalım kitabımızı. Acaba Vlad'ı buraya çağırsam gelir mi? Neyse. Aa, süper. 13. Harika. Şunu bir içebilir misin? Birini ısırmak istemiyorsan bunu içmen lazım Eris. <laughs> Susuzluğun bizi mahvedebilir. Oh diyor, harika. Bu tadı hep hatırlayacağım. Yalnız vampirlikte bayağı bir şeyler öğrendi Eris.
Ve diğer kitabı da okumaya başlasın. Ben onu fullleyebilirim. Yani muhtemelen bunları okuduktan sonra fullleyecektir diye düşünüyorum. Saat 9.30 falan oldu. Yani eve gideriz büyük ihtimalle ve eve gittiğimizde Vlad'ı tekrar çağıracağım. Bir de vampirlikten hani insan formuna dönüşeceğiz ya. O yüzden vampirlikle alakalı bence kendi dünyamıza gidelim ve orada birkaç bir şey yapalım. O zaman gidiyorum. Aa, bu kim? Belki ondan ufak bir ısırık alabiliriz. Ya şu kütüphanedeki kadın da bir türlü gitmedi. Neyse ki kadın kaçtı. <laughs> Bu fazlasıyla kötü bir ısırık oldu. Korkunç. <laughs> Eris, kötü bir vampir mi oldun? Ne yaptın sen? Eris hem onu ısırıyor hem de onun üzerine lanetini yağdırdı. <laughs> Kadına bakar mısınız nasıl kaçıyor? <laughs> Pekala, sen de oldukça vampirlik görüyorum. Hey. Bence bu hayata çok uygun biri. <laughs> Seni kızım Lilith'e çok benzettim. Doğru ya, sen Lilith'tin. Ne zaman uyanmayı düşünüyorsun? Şey yapalım mı? Lilith'i yanımızda götürelim. Şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Hadi bakalım. Bu arada Mora'nın evine hiç gittik mi biz ya? Bunu hatırlamıyorum. Hadi gel, gidiyoruz. Hello, biz geldik. Galiba buraya daha önce gelmemiştik, hatırlayamadım. Lilith geldi. Hadi herkes içeri gelsin. Şu an var ya, kız nerede olduğunu farkında bile. <laughs> Ama kendisi vampir olmak istiyormuş yani. Kendisi öyle dedi. <laughs> Şuradan bir üzerini değiştirecektim de hava soğuk gerçi. Neyse değiştirmeyeyim, hava soğuk. Pekala, şöyle bir bakayım üst katta nasıl. Tamam, hatırladım, biz buraya daha önce gelmiştik. Yani sanırım. Hatta ilk dönüşmeye başladığımızda burada yaşamıştık biz bu olayı. Oha, bir dakika. Şimdi ilk dönüşmeye başladığımızda buradaydık ya. Tekrar buraya gelelim. Ve Lilith de gelsin. Ben çok gergin hissediyoruz ama. Evet, şimdi aslında ilk dönüşmeye başladığımız yerde belki de başka birini dönüştürebiliriz ve o kişi bunu istiyor. Evet, yapacağız. Harika. Ve şimdi ilk defa vampir halimizde başka birini dönüştürmeye başladık. Ve bu ilk oldu. Çünkü sen çok özelsin Lilith. Kızımızın adı da Lilith olduğu için. <laughs> Var ya çok iyi sesler falan. Aslında ona kanımızdan vermeyecek miydik? Oha, öldürdük mü şu an, ne yaptık? Vampir... Hay, birinci seviye. Onu bir kontrol etsen iyi olacak. Ya bu onu vampir yapmak değil de şey mi acaba? Hani seni damgaladık, hani senin artık sen benimsin gibi bir şey mi acaba? Evet, yani ona istediğimizi yaptırabiliyoruz gibi bir şey sanırım.
Orba. Gramble! Gramble!
Aynen. <laughs> Oha. Bu kız resmen kötü bir vampir oldu. Şu an fazlasıyla korktu. <laughs> Resmen kızın hayatını darmadağın etti. Şu an fark ettim. Aileye dahil olmuş ve 2 gün sonra vampir olacaksın. Neyse, bu işi fazla kurcalamayalım. <laughs> Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Hava da bayağı bir güzel, yağmurlu. Etrafta vampirler var. Isırılmaya... Oo evet. Isırılmayı bekleyen birileri var. Tabii harika bir yağmur görünce hemen <laughs> oynamaya başladı. Ama eve gitsek iyi olacak ya. Bayağı bir vakit geçti. Dur, neredesin?
Ah, Cupepta!
Gerçekten. <laughs> Çok kötü bir kız oldu artık. Hadi go home diyorum. Vampirlikle alakalı bilgilerimizi tekrar tazeleyelim ve çocuğumuzla ilgilenelim. Belki Gudri gelir. Gudri'yi de bayağıdır görmedik. Dur bakalım, şunları toplamamıza gerek yok sanırım. Merhaba küçük Lilith. Lilith'i doyuralım ya. Lilith'e bir şeyler verelim yemek. Ya yine mi hayaletler geliyor? Bak üst katta ne oluyor? Neyse, üst katta bir sıkıntı yok. Bunu toplamıştım zaten. Burada da sıkıntı yok. Tamam. Bonilda temizliğimizi yapmış. Bize ufak tefek şeyler bırakmış. Orayı temizleme. Sen Lilith'le ilgilen. Sonra hatta kahve içelim. Bak bunu bir temizle. Lilith'e bir şeyler öğretecek. <laughs> Nasıl geliyor? Merhaba tatlı kızım. Anne dışarıda bayağı bir şeyle uğraştı da Lilith'ciğim. <laughs> O yüzden geç gelmek zorunda kaldık. Ama çok tatlı. <laughs> Bakar mısınız? Tam konsepti bir bebek oldu yani. Çok yakıştı her şey ona. Tamam, kahve. Evet, kahve ihtiyacımız var. Hemen bir kahve. Burada Lilith'i şuraya mı bıraksan? <gasps> Oha, çocuk sesi şu an muhtemelen duymadınız ama hani böyle evlerden korkunç sesler gelir ya, böyle çocuk sesleri. Çocuk sesi falan geldi bildiğin. Bak. Diyor ki bu ürkütücü ses de neydi böyle diyor. Vay süper, beğendim. Lilith de biraz şeye benziyor. Rosalinda vardı ya hani bizim hayalet vampir arkadaşımız. <laughs> Ona benzedi Rosalinda'ya. Şimdi sen burada tatlı tatlı uyu ya da takıl. Hatta burada oyuncaklarla oynayabilir. Ha, senin uykun var. Biz de ha bak buraya bu bebek gelmiş. Belki de o yüzden o ses geldi. Şu kıralım bebeği. Tamamdır. Şimdi tekrar şuraya gel. Şimdi biz burada en son ne yapmıştık hatırlamıyorum da. Bir tane şey yapalım. Şu aslında güzel olabilir. Bunu daha önce yapmadık galiba. Bence bunu yapalım. Ve mavi ve gümüş ya da beyaz. Görmüş olduğunuz köpeği burada kendimiz yapmıştık. Şimdi bir tane de kolye yapalım. Hatta bu kolyeyi kullanırız ve belki bunu Shelby'ye ya da Gia'ya ya da şey yapabiliriz. Hediye olarak verebiliriz. Ama şu an yapacağımız kolyeyi kendimiz kullanırız. Bu biraz uzun <laughs> sürecek ama olsun, en azından kendine ait bir kolyesi olacak. Dışarıda da mükemmel bir yağmur var. Gördüğünüz gibi. Harika. Aslında Vlad'ı çağırsaydım iyi olurdu ya. Bence Vlad'la Shelby'yi de bir çağırma. Gerçi Vlad gelir de Shelby'yi bilmiyorum. Uyumuş. Yerim seni. Güzel güzel uyuyor. Tatlı kızım. Bayağı derin bir uykuda. Hayır hayır hayır, uyanma. <laughs> Uyu tekrar. Ha, yer değiştirdi bu şekilde. Ya ne kadar güzel yapmışlar. Bu kadar ayrıntılı bir şekilde bakmamıştım bebeklere. Açıkçası tedavi için gerçekten heyecanlıyım. Psikolojiye de yani birinci seviye olmamız gerekiyor. O sıkıntı değil. Eve şimdilik bir tane masa da alacağım. Inventory'de satmamız gereken bazı şeyler var. Bunları da satacağım ve bize para gelsin. Kitaptan tekrar okumam lazım. Zaten son seviyeye geldik. Bunu da hallederim. Yani yeni bir güne başlıyoruz ve bayağı bir işimiz var. Ama öncelikle şunu bir bitirelim de. Bunu başarabilirsin. Dur bakayım, sonra kimi arıyorsun? Hayır, kimseyi arama. Belki Vlad gelirse. Yuhu! Vay, güzel.
Visa, Deroy.
Var ya, harika oldu. Bir kendimize takalım. Oo, süper. Şu an tam yani bad girl. <laughs> Çok yakıştı. Tamam, bu kalsın. Hemen alt kata geliyorum. Ve Lilith'i yatağına yatıracağım. Hatta dur, önce Lilith'in altını değiştir. Daha sonra yatağa yatıralım. Hadi bakalım tatlı kızım. Evet, öncelikle kızımızın altını değiştirelim. Daha sonrasında uyusun.
Ve biz de vampirlikle ilgili çalışalım. Sonra yatarız artık. Yani bir sürü işimiz var. Şu an başka bir şey yapamayız. Aferin kızıma. Bayağı da kokmuş yalnız <laughs> altı. Ha yok, buradan koku geliyor. Tam bunu... Ay, inventory'e atma, hayır. Onu direkt çöpe atalım. İyi geceler. Şu an vampirlikle ilgili bir şeyler okumak istedim ama o kadar çok uykusu var ki bunların hiçbirini yapamıyorum. Birazcık takılsın bence, naplesin. Aa, enerjisi de bayağı düşmüş. Evet, bizim kesinlikle uyumamız lazım. Ya da meditasyon yapacağız. Yalnız birazcık daha faturayı ödemezsek bizim yani var olan ışıklarımızı da kesecekler. O yüzden faturayı ödemem lazım. Kaç paraydı? Bu telefon değiştiğinden beri tam buldum. Şuradan bir bakayım da. İyi, güzel. Birazcık uyusun, sonra kaldıracağım ve <laughs> gerçekten çok fazla işimiz var. Luna'yı ne güzel ısırıyorduk ya ama bu aralar başka şeylerle uğraşıyorum. <laughs> O yüzden Luna'yı ısıramıyorum. Vay, tamam, güzel. İyi toparlamışız. Hoş geldin Gia. İçeri gelebilirsin. Hayaletler Gia'yı bırakmıyor. <laughs> Tamam, çocuğumu doyuruyorum. Ya Vlad, biz seni eve çağırıyoruz, sen bizi nereye çağırıyorsun? Vlad buraya gel. Bu çocuk var ya, yakında ayağa kalkıp yürüyecek. <laughs> Vlad nasıl uyuyor olabilirsin? Bizi dışarıya çağırıyorsun. Biz seni arıyoruz. Çok saçma. <laughs> Oyunun mantığında bir sıkıntı var. Sen nerede dışarı çıktın? Gia içeri gel. Herkes içeri gelsin. Tamam, Vladius'u 3 kere falan çağırdım ama uyuduğu için gelmiyor. O zaman gelmesin artık. Yapacak bir şey yok. Tamam, herkes buraya gelsin arkadaşlar. Şimdi bizim kızımızın Ghost'tan bir bebeği var ama bir yandan Caleb'la da gerçekten aralarında ufaktan bir şeyler oldu. Aa iyi, bunlar kankaymış, tamam. <laughs> Korkulacak bir şey yok. Hazır böyle kimse de yok ya. Yani Gia zaten yakın arkadaşımız. Bir bakayım. Bir öpücük yapalım ya bence. <laughs> Caleb'la aramızda bir öpücük olsun. Oo. Ne oluyor? Şu an çok saçma. Tam tersi olması gerekirdi. <laughs> Yalnız bizim kızın bu kıyafetine ne kadar çok yakıştı aksesuarı. A diyor ki tatlım birazdan insan formuna dönüşeceğim. Beni unutma. Wow. <laughs> Çok iyiymiş. Tamam, bunlara çıkıyorum. Çünkü şu an yapmam gereken başka şeyler var. Gia'nın hiç bizi umursamaması. <laughs> Şunu okumaya devam edelim. Bence artık Caleb gitsin. <laughs> Çok... Bu da ne böyle? <laughs> <laughs> Eris'e bir şeyler oldu. <laughs> Eris'e bakar mısın? Çocuk kucakladı ve bırakmıyor. <laughs> Ya hayır, kahve makinamız bozulmuş. Fazlasıyla flört hissediyorsun ama kahve makinamız nasıl bozuldu? Ve diğer kitabı sen nereye koydun acaba? Şimdi artık son kısımlara geldik. Yani bizim master olmamıza çok az bir zaman kaldı. Çağırdığımızda gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden tekrar çağıracağım. Şuradan bilgisayardan araştırma yapalım. Ah Vlad, sonunda gelebildin. Şimdi de ben almıyormuşum falan. <laughs> Gel hadi gel, şakalar yapalım da keyfimiz yerine gelsin. <laughs> Buna ne oldu böyle? Dışarıda yine mükemmel bir yağmur. Bu tekrar okumaya başlayalım da bunu fullleyelim. Vladius orada ağlıyor. Yani birazcık daha bize yardım eder diye <laughs> düşünmüştüm. Oh, süper. Tamam, bunu başardık. Sonunda sonunda bunu başardık ve artık onu bırakabilirsin. Çocuğum şu an iyi durumda gibi. Aynen, sıkıntı yok. Şimdi tabii ki de bizim öncelikle şunu yapmamız lazım yalnız. Bu işi burada mı yapsam üst katta mı? Gerçi burada yapabilirim. Şöyle yukarıda kalsın. Ve buraya bir tane bar masası almam gerekiyor. Tamam, şöyle kalsın. Evet, çok heyecanlı. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Bar masasının olduğu yere gelmek. Bu arada Vladus'un sorununu gerçekten anlayamadım ama bize hiç yardımcı olmadığı için onu eve göndereceğim. Hadi hadi sen eve git. İçecek yapmamız gerekiyor ve artık içecek için her şeyimiz hazır. Bakalım neredeydi? Dur, umarım paramız vardır bu arada. Oha, paramız yok. Bir dakika, bar masası aldığım için param gitti. O yüzden bu para yapmam lazım. Kaç paraydı hatırlamıyorum ama şöyle olsun. Bar masası falan aldım ya, para gitti ya. Neyse. Şimdi şuradan tekrar geliyorum. Ve buradan vampir tedavi şeyini, yani tekrar insan formuna dönmek için de göremiyorum. Neden? Önce bir pratik yapalım. Belki şimdi çıkabilir. <gasps> Gudri! O kadar iyi bir zamanda geldi ki. Buradan tekrar bakıyorum. Yes, tamam. İşte burada Ultimate Vampire Cure yazıyor ya. Bunu yapacağız. Ve bunu içtikten sonra tekrar Eris insan formuna dönüşecek. Ah, süper oldu. Gudri! Gudri'ye hemen sarılmam lazım. Gel gel, onu hemen öp. O kadar güzel bir zamanlamada geldi ki.
I'll do.
<gasps> O <laughs> bence bunu yapmasının sebebi Caleb. Caleb'larımızdaki yaşanılan şey ya sonuç olarak hayalet ve görmüş olabilir. Bu kötü oldu. <laughs> Neyse. Gudri'yi kaybetmek istemiyoruz ve o sadece denemeydi. Üzgünüm. O zaman kalıplarımızı bozacağız. Neyse, bu anı hafızasından silmemiz lazım. Evet ve tedavimiz hazır. Var ya, süper oldu şu an. Neyse, çocuğumuzla ilgilenmeye gitsin bari. Şimdi artık hazır mıyız? Tedavi içiyoruz. Ve bir dakika. Şimdi Eris bunu içtikten sonra artık vampir olmayacak ve farklı bir okült olacağız. Ya da farklı bir cadı olabilir, peri olabilir, kurt adam olabilir. Yani farklı herhangi bir şey olacağız. Belki de uzaylı, bilmiyorum. Ama artık bunu içerek vampirlikten çıkıyoruz. Vampirlik hayatımıza şimdilik, en azından şimdilik veda edeceğiz. Yalnız bir dakika, bunun fotoğrafını çekeyim ben. Ve artık yeniden insan formuna döndün Eris. Bu yağmurlu havada, bu güzel havada ve bu yağmurlu havada tekrar Eris insan formuna döndü. Ama birçok şeyi öğrenerek tekrar insan formuna döndü. Ve Gudri'nin ne oldu? Sadece ufak <laughs> arılar. Sadece ufak arılar. Tamam. Bu sorunu çözeceğiz. Yani onunla aramızdaki problemi çözeceğiz ve bu sorunu da halletmiş olacağız. Bölümü artık burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eris tekrar insan formuna döndü. Şimdi nasıl bir hayat onu bekliyor? Tabii ki de insan formunda olması kısa sürecektir diye düşünüyorum. Çünkü onun dünyası çok farklı, doğaüstü şeylerle dolu. Her an her şey karşısına çıkabilir ve şu an bir hayaletle birlikte aynı zamanda hem hayalet hem de vampir bir bebeği var. O da Lilith. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.